Milyonlarca çalışanın beklediği haberle hemen başlayalım. İsterseniz yeni asgari ücret için geri sayım başlıyor. İşçi tarafı masaya oturmak için komisyonun yapısının değişmesini isterken hükümetten yeni bir formül geldi. Türk-İş enflasyondan kaynaklanan kayıpların telafi edilmesini de istedi. Peki çalışanların asgari ücret beklentisi ne? İşte konuşulan o rakamlar.
Yeni asgari ücret için geri sayım başladı. Tespit komisyonu ilk toplantı için gün sayıyor. Mevcut asgari ücret net yirmi iki bin yüz dört lira. Hükümet, işçi ve işveren kesimi yeni rakamı belirlemek üzere masaya oturacak.
Kritik toplantı öncesi Türk-İş komisyon yapısının değiştirilmesini istiyor. Aksi takdirde masaya oturulmayacak.
Biz aynı noktadayız, ben aynı noktadayım. Yani biz burada dediğimiz noktadayız.
Komisyon, işçi, işveren ve hükümet temsilcilerinden beşer olmak üzere on beş kişiden oluşuyor. Geliştirilen ara formüle göre işçi ve işveren üyesi sabit kalacak. Hükümet temsilcisi sayısı bire düşürülecek.
Kararname, resmi bir yazı, belge gelmeden işte bu konunun konuşmanın bir anlamı yok.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Işıkhan, kabine sonrası masada üç kesimi de toplantıda görmek istediklerini söyledi.
Bu süreçte temel önceliğimiz tarafların ortak akılla uzlaşmaya varmasıdır.
İşçi sendikalarının talebi yalnızca komisyonun yapısıyla sınırlı değil. Çalışanlar asgari ücrette enflasyondan kaynaklanan kayıplarının da telafi edilmesini istiyor.
Bir senelik kira nereye geldi, gıda nereye geldi, eğitim nereye geldi, ulaştırma nereye geldi? Onlarla ilgili rakamları koysunlar. Geçen seneden de kaybımız var, onu koysunlar. Ondan sonra refah payı koysunlar, kamuoyunun önüne çıksınlar.
Masaya gelecek zam oranlarına gelecek olursak asgari ücrete yüzde yirmi zam yapılırsa yeni asgari ücret yirmi altı bin beş yüz seksen dört liraya çıkarılacak.
En aşağı bir otuzu olmalı şu şartlarda.
Ev kirası, elektrik parası, su parası.
En azı kırk bin lira olması lazım.
Günümüzde en kötü ev kirası zaten yirmi yirmi beş bin bandında. Bence asgari ücretin şu an ülkemizde olması gereken rakam otuz falan değil, altmış olması lazım ki, ama fiyatlar da bu şekilde kalmalı.
En az kırk kırk beş olmalı. Evin kirası yirmi iki bin lira, nasıl olacak bu iş?
yüzde yirmi üç zam gelirse yirmi yedi bin yüz seksen sekiz, zam yüzde yirmi beş olursa yirmi yedi bin altı yüz otuz liraya çıkacak. Orta vadeli programda iki bin yirmi beş yılı enflasyon tahmini yüzde yirmi sekiz virgül beş olarak belirtilmişti. Bu oranda bir artış olursa net asgari ücret yirmi sekiz bin dört yüz dört lira olacak.
Dört kızım var, bir eşim, bir de ben kendim. Yani bir asgari ücretle tek maaşla çok zor.
Şöyle bakıyorum, yirmi yirmi beş bin lira zaten e, akaryakıt, çocukların gidiş gelişleri, e, ev kirası, e, telefonları yirmi beş bin lira yaptı. Ne yedik ne içtik.
Ne kadar olmalı sizce?
İnsanın gözü açtır, doymaz. Ama minimum şu devirde kırk kırk beş olması lazım.
Geçen yıl olduğu gibi zam oranı yüzde otuzu bulursa net asgari ücret yirmi sekiz bin yedi yüz otuz beş liraya çıkarılacak.
Şükürle doymaya alışmışız biliyor musun? <laughs> Şükür şükür elhamdülillah yeter diyor.
Sizce ne kadar olmalı?
Dedim ya otuz yeter.
Şükür.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.